Üç tane parametre bu müsilajın bu kadar çoğalmasını tetikledi. Birincisi Marmara Denizi 40 yıllık ortalama sıcaklık verilerini dikkate aldığımızda 40 yıllık veriye göre 2,5 derece daha yüksek sıcaklıkta. İkincisi Marmara Denizi'nin orijinal yapısı. Yani Marmara Denizi Karadeniz'le Ege Denizi'nin arasında bir geçiş denizi. İki tane dar boğazla bağlanıyor. Yani ikili bir yapı var. Bu ikili yapı denizin dibiyle yüzeyi arasındaki karışımları sınırlandırıyor. Denizdeki besin yükünden bahsedebiliriz. Azot, fosfor gibi daha çok evsel ve endüstriyel atıkların denize karışmasıyla ortaya çıkan bitki besin elementleri olarak bildiğimiz bu besin elementlerinin miktarı çok yüksek Marmara Denizi'nde. Evet, bir miktarı arıtılıyor. Fakat bu arıtmalarımız bizim Marmara Denizi'nin orijinal yapısına uygun değil. Bu arıtmalar bir kısmı biyolojik arıtma. Yani Marmara Denizi'ne gidecek olan atığın, deşarj edilecek olan atığın sınır değerlerinin çok düşük olması gerekiyor. Halbuki biz şu anda Marmara Denizi'ne sınır değerlerin çok üstünde atık deşarj ediyoruz. Bazı yerleşim birimlerinde ise hiç arıtma tesisi yok. Ben Bandırma'da yaşıyorum. Erdek'te de durum aynı. 150 bin insanın atığı hiç arıtılmadan kanalizasyon şebekesiyle denizin kıyısında toplanıyor. Orada sıvılaştırılıyor ve 1 kilometre açığa denizin dibine basılıyor. Yanlış atık yönetim politikası söz konusu. Biz su kirliliği yönetmeliği hükümlerindeki sınırları dikkate aldık. Ama o sınırlar Marmara Denizi'ne göre yüksek kaldı. Kaldı ki oradaki sınırları bile uygulamadık. Birçok yerleşim biriminde ve endüstri kuruluşunda bu atıklar hiç arıtılmadan denize verilmeye başlandı. Buralardaki şimdi belediyelerimiz diyeceklerdir ki ama hayır ben kabul etmiyorum, benim arıtma tesisim tıkır tıkır çalışıyor. Evet, kurumsal dosyalarda her şey tıkır tıkır çalışıyordur. Denetimler tıkır tıkır yapılıyordur. Evraklar dosyalara konuluyordur. Ama ben denize bakıyorum. Deniz öyle söylemiyor. Deniz bunların düzgün çalışmadığını söylüyor. Yeterli çalışmadığını söylüyor. Şimdi bunu kim yaptı? O belediye mi yaptı? Burası mı yaptı? Efendim onun suçu mu? Bunun suçu mu? Bunu bir kenara koyalım. Bu başka bir tartışma. Şimdi yapmamız gereken şey Marmara Denizi'nin çevresindeki bütün kurumlar, belediyeler, valilikler, kaymakamlıklar, üniversiteler, sivil toplum kuruluşları, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Tarım Orman Bakanlığı, Hepimiz bir araya gelmemiz lazım. Üniversiteler hep beraber bir araya gelmemiz lazım. Ve bir karar alacağız. Diyeceğiz ki bu müsilajla mücadele için atık yönetim politikamızı değiştirmemiz gerekiyor. Ve bu yüzden de binlerce organizmanın, binlerce canlının kıyısal alanda ölmesine neden oluyor. Bakın Büyükada civarında kırmızı mercan yatakları var. Bunlar Marmara Denizi'nin kıymetlileri. Denizin aslında canlı kalmasının, yaşamasının en temel parametreleri bunlar, bileşenleri. Onlar ölmeye başladı. Bu şekilde Marmara Denizi'ni kirletmeye devam edersek Marmara Denizi'nin ölme sürecini hızlandırırız.